Öyle buyurmuştur Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Kıyamet günü ölen, öldükten sonra herkes pişmandır. Neye pişmandır? Allah'ı zikredenler de pişmandır, zikretmeyenler de pişmandır. Allah'ı zikretmeyenler zikretmedikleri için pişmandır. Zikredenler de daha çok zikredebilirdik diye pişmandır. Bu pişmanlığı yaşamamak için, yani böyle boş konuşacağımızda, başkaları hakkında konuşacağımızda, bize fayda ya da zarar vermeyen şeyleri konuşacağımıza, böyle ağzımız kapalı şekilde La ilahe illallah deriz, Allah deriz, Subhanallah deriz. Rabbimizle konuşuruz, dua ederiz, tefekkür ederiz. Hikmetle bakıp anlamaya çalışırız. Allah'ın muradını anlamaya çalışırız. Ne olur? Bütün hayatımız zikir olur. Bütün hayatımız ibadet olur, abdiyet olur. Hayatımızı boşa sarf etmemiş oluruz. Zarar etmemiş oluruz. Bununla beraber konuştukça kaybederiz. Onun için Resulullah Efendimiz öyle buyurmuştu. Allah ile çok konuşun, insanlarla az konuşun. Bütün gönlümüzle Rabbimize dönüyor ve onunla konuşuyoruz. Allah ayet-i kerimede bir yerde eğer inkarcılar konuşuyorsa, Allah'a şirk koşuluyorsa, küfür konuşuluyorsa, onlardan uzaklaş dedi. Onlarla berabersen bile hemen oradan uzaklaş. Hitabı Resulullah Efendimiz'e yapıyor. Elbette ki her birimize yapıyor. Onlar başka bir söze geçinceye kadar. Orada işin var, mecburi orada bulunuyorsun. Uzaklaş, başka bir söze geçince onlarla konuş. Bizim de öyle yapmamız gerekir. Ama öyle bir imana sahip olmak lazım ki, hiç kimsenin bizi meşgul etmemesi lazım. Nasıl ki aşık maşukunu unutmuyorsa, onun aşktan, aşıklıktan, abdiyetten başka da çaresi yoktur. Öyle ki başkalarının konuşmasını da duymayacaksın. Halini, hareketini, tavrını da görmeyeceksin. Hatta başkalarını görmeyeceksin.
Onun için Mecnun çölde yürürken adamın biri namaz kılıyor. Tabi aşktan sarhoş dolaşıyor. Namaz kılanın önünden geçiyor. Adam selam verince ona kızıyor. Sen kör müsün diyor, ben burada namaz kılıyorum, önümden geçiyorsun. Mecnun dönüp diyor ki, özür diliyorum, görmedim. Gerçekten görmedim. Ama diyor benim merak ettiğim bir şey var. Ben Leyla'nın aşkından böyle sarhoş halde ben seni görmedim. Sen Allah'ın huzurunda, sen beni nasıl gördün? Madem ki her an Allah'ın huzurundayız, bize düşen onu görmektir. Onun işini görmektir, emrini görmektir, hükmünü görmektir, takdirini görmektir, rahmetini görmektir, muhabbetini görmektir, nimetini, ikramını görmektir. Hem kendine, hem herkese, hem her şeye, her yere. Bu durumda o Rabbinden başka bir şey göremez. Başka bir şeyle de meşgul olmaz. Onunla meşgul olmak varken, onu zikretmek varken, onu hatırlamak ya da onu unutmamak varken, niye başka şeylerle meşgul oluyoruz? Ama mesele o değil yalnız. Biz ne kadar görmesek de birileri küfrünü, şirkini getirip gözümüzün içine sokar yalnız. Bizi başka tarafa davet eder. Bütün mesele o anda da sabırlı olmaktır. Evet, sabretmektir. Gelir saçmalar, gelir başka şeyler konuşur. Yani bir süre sonra onunla beraber oturduğunda bir de bakıyorsun ki başka tarafa dönmüşsün. Yani tövbe ediyor, istiğfar ediyorsun. Yani iblis herkesi kullanıyor. Kullanabileceği herkesi kullanıyor. Kendisini dinleyenleri kullanıyor yalnız. Yani dostlarını kullanıyor.